Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle tabii ki ateş ve su oynayacağız. Hadi başlayalım.
Ben neyim?
Biraz kasıyor.
Ben suyum.
Ben ateşim. Özel burada zıplamayı unutma.
Dur. Zıplamadı.
Böyle bir şey yok.
Zıplamadı.
Hiç iyi oynayamıyorsun Özel.
Tamam, hatırladım tuşları.
Ya yanlış.
Bununla zıplıyor. Tamam, hatırladım. Bununla zıplıyor. Evet.
Zıplayamadım. İki tuşu aynı anda basınca zıplamıyor.
Evet.
Bu ne ya?
Hayır. Hayır. Ay. Hayır. Hayır.
Geliyorum. O benim olmalı Ezel, bak benim şeyim var.
Evet.
Öteki de şurada.
Tutmak zorundasın. İlk senin şeyin var. Yak.
Arkadaşlar yanımıza biraz turşu aldık.
Ben onu seviyorum.
Acı olmayandan aldık.
Hadi. Öteki var.
Özel gitme bak.
Niye?
Right.
İkimiz de yiyeceğiz.
Aldık arkadaşlar.
Ay.
Bunu da bitir, bunu bitirince kapatacağım.
Niye?
Hemen oldu ama olsun arkadaşlar. Çok fazla video
Bir video daha.
çok çekemiyoruz değil mi?
Gelsene.
Arkadaşlar çok fazla kasma yaşanıyor. Oha uçtum değil mi? Oha!
Ay ay. Gördün mü, dokunmadan geçtim.
Ezel!
Hadi.
Kardeşim geliyorum.
Kardeşim, öz kardeşim.
Arkadaşlar eskiden en sevdiğimiz oyun bizim şeydi. Tabii ki.
Hayır, hayır.
Süper düştün. Bay bay.
Tövbe.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz.
Bu bitince kapatacağız. Neden bıraktın onu?
Ee, bu video gidecek. Bu video olacak.
Zıplamıyor, zıplamıyor benimki. Benimki güçlü olursa olur.
Ben geçeceğim oğlum. Sıra bende.
Ha yayış. Yayış.
Hayır.
Ee, yayış. Ben öyle geçeceğim o zaman. Tut yine de sen bana. Aa, yarışı kazandı.
Düşüyorum.
Ay.
Bu ne ya?
Ya büyük kaldı hep senin. Hep acılığı yoktu bana bak. İnadım.
Ben de büyük aldım.
Büyükler acıdır. Bir de acıyı alıyor ya.
Büyük giden aga.
Ya kapıyı açın Hakan, koy kapıyı.
Aa!
<laughs>
Hadi Ezel bırakma.
Geçmem lazım bunda.
Bu ne lan?
<laughs> Geç, eğil. <laughs> Eğil ve geç.
Ya Ezel döveceğim sana şuradan gelirken tekmeyi bir koyacağım sana.
<laughs>
Gel Ezel. Geç. Geç. Geçtim.
Geçemedim, geçemedim. Kasma.
Hayır.
Ya. Hakan ne yaptım? Ben burada yanacağım, sen biliyor musun?
Ezel yukarıdan izliyorum seni.
Oh, bunu oynatmadığım iyi. Yanacağım çünkü. <laughs> Bak şimdi.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Geçemedim.
Ezel yüzünden.
Ve göster.
Bay bay.